Güzel olsan gel.
Bora ile Oyundayız kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oğuzhan.
Ben Bora. O olsan.
Bugün bu Bora. Arkadaşlar işte bu da yeni şeyimizdi.
Girişimiz.
Evet, şimdi hemen oyuna başlayalım. Tövbe estağfurullah.
Tamam arkadaşlar.
Evet, bismillah, bismillah, bismillah.
Arkadaşlar ben video çektim. Benim videom yükleniyor şu an.
Arkadaşlar hani bilirsiniz sırf sizin için durmadan.
Video çekiyoruz.
Tövbe estağfurullah.
Söyle başka. Arkadaşlar ben normal Agar.io oynadım. Oğuzhan AgarZ'den oynuyor. Linkini atarız AgarZ'nin.
Agarze çok güzel arkadaşlar, bak yemekleri daha büyük.
TR Agar.io'nun da daha büyük. Hayır. Sakın değil.
Abi tamam abicim.
<laughs> Çok komik oldu lan.
Kaçıncıyız? Sıfırıncı. Fenerli. Bok Fener.
Arkadaşlar aranızda Fenerli varsa
Sagopa Kajmer. Onların
lütfen bu videoyu kapatsın. <laughs>
arkadaşlar aranızda Fenerli varsa ben onların
Çok mantıklısın.
sonra da dislike atarsanız işte
Hep küfür ediyor bana.
529 puandayız arkadaşlar. Sadece 529 puan buldum lan. 1000 1000. Oo çok güzel. Yeriz. Space atsam yiyemem.
Ne, bunu mu yiyeceksin space atarken?
Tabii ki yiyemem ya.
Çocuk salak ya.
Şurada space atarak yerim değil mi? Yiyemem diyor. Arkadaşlar konuşacak bir şey yok ya. Ben 10 diye şey mi açılıyor?
Arkadaşlar Minecraft olsa Minecraft çekeceğiz de işte. TB.
Anan ya.
<laughs>
Aslanam herkes patlıyor herkes. Aa, PewDiePie.
PewDiePie mı? PewDiePie. PewDiePie.
Arkadaşlar oyunu çekmiş, onu yayınlayabilirim. Hani annemin telefonu indirip yayınlayabilirim. Mobizen adlı programla. Hatta FIFA 15 gelebilir Android versiyonu. Azer Bülbül.
Türk. Ya abi yapma. O BJK mi kazanmış arkadaşlar?
Hayır hayır.
BK Eray.
NBK.
Beşiktaşlı var.
Onu mu yiyeceğim?
Yiyeyim bari bana katkısı olsun. Beşiktaşlı bana katkın olsun.
Arkadaşlar olası bir şey yapacağız. Beraber Skype'tan buluşup
Oğlum sen Beşiktaşlı ne işte. Ver abi.
Skype'tan konuşup şey yapacağız işte. Beraber Agar.io'ya girip
Aman ya.
yine FB7 yalnız.
FB senin anan.
Abi hep küfür ediyorsun ya.
Şakasına diyoruz yani, yoksa biz küfür eder miyiz?
Edersin.
Ben. Hürrem de. Hele de ben. Ne ben.
Evet.
Duymamış oluyorum.
Çocuk 2 saattir ölüyor.
Beni öldüren kişi seni öldüreceğim. <laughs> Arkadaşlar bir tane yazı gördük. Enes Batur'un yorumu. Abi ver abi. Ver abi. Enes Batur'un yorumu arkadaşlar. İşte adam Miri Kedicik. Adam diyor ki Enes abi sen hani kafa atarak başlıyorsun ya.
Bunun hepsini söyleyeceğim mi şimdi?
Söyleyeceğim. Kafa atarak başlıyorsun, korktum. Ağzımdaki suyu monitöre fışkırttım. Monitör patladı. Beni hastaneye götürdüler. Bana dikiş attılar. Sonra doktor
Gözüm yandı diyor.
aynen bir yerlerim yandı diyor işte. Ondan sonra diyor doktor diyor kanka 666 Illuminati.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar adam diyor ki annem babam monitörün kırıldığını görünce beni sopayla dövdü. Sonra annem monitörü halının kirlendiğini görünce yine beni dövdü. İşte o Quaresma'yı paylaşmış. Adamın dibisin lan sen Quaresma kral. Quaresma. Gel lan buraya. Abi. Aman ya.
Arkadaşlar çocuk 2 saattir ölüyor.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Video ölmekle başladı, ölmekle bitecek ya. Za za za. Aslanım herkes patlıyor herkes.
Arkadaşlar hiç güzel oynamıyor.
Biz bu arada
Ana.
neden bu arada hep Agar.io çekiyoruz ya?
Ne çekelim? Minecraft çekelim diyorum, sen Minecraft sevmiyorsun.
Minecraft bu. Çekelim.
Bizim eve gel de çekek.
Nasıl geleceğim?
Bilmiyorum. Gel buraya. 3 dakika kalmış. İnşallah her dakikada ölmeyiz. Her dakika öldürürüz.
Arkadaşlar Oğuzhan'dan sonra ben de video çekeceğim ama ben Agar.io çekmeyeceğim.
Ne çekeceksin?
Bilmiyorum.
Kafa topu çekelim, beraber oynayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra kafa topu gelecek.
Tabii videolarımızı kim izliyor ki?
Arkadaşlar ölürsem videoyu bitireceğiz.
Tabii videolarımızı kim izliyor ki?
Yani video bitti arkadaşlar. Goodbye.
Bye bye.
Bye bye.